Merhabalar, ben Doktor Engin Öcal. Bu videoda size burun simülasyonu ile ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum. Daha önceden de bahsetmiştim, bizim genel olarak görüntüleme cihazı olarak Vectra'yı kullanıyoruz. Vectra bize burunla ilgili çok ayrıntılı bilgi verebiliyor ve biz de bu bilgileri hastalara sunarak onlara gerçekli bir eklenti sunabiliyoruz açıkçası. Çalışma prensipleri şu şekilde. Burun muayenesinde öncelikle ben ayrıntılı bir iç muayene yapıyorum. Fizik muayene dediğimiz belli başlı kurallar var. Aletlerle içini kontrol ediyoruz. Kaliteli bir nefes alımı var mı yok mu? Ve onunla bir ön form dolduruyoruz. Alerjisi var mı? Geçirdiği bir hastalık var mı? Bu şekilde bir sürü işlemler geçtikten sonra da nasıl bir burun olması gerektiğiyle ilgili hastayla ortak bir dil oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için de cihaz işte bize yardımcı oluyor. Cihazın çalışma prensipleri şu şekilde. Hastayı cihazın önüne getiriyoruz. 3-4 açıdan fotoğraf çekerek bu fotoğrafları birleştiriyor ve 3 boyutlu hale getiriyor. Cihazın bizden istediği belli başlı noktaları işaretlememiz. O işaretlemeler bittikten sonra da neyin ne olması gerektiğiyle ilgili net bir bilgi verebiliyor. İsterseniz gelin bu hastada da beraber çalışalım. Bunu önce fotoğraf çektirdikten sonra bilgisayara rinoplasti ameliyatı olarak algılatıyoruz. Burada yüz ile ilgili işlemlerde çene büyütme, konturlama gibi şeyler de yapabiliyoruz. Şimdi burada çok temel noktalar var. Bu temel noktaları cihaz kendi algıladı. Fakat burada bazı yerleri yanlış işaretlemiş. Biz bunları bildiğimiz için tekrardan biz düzelteceğiz şimdi. Hızlı bir şekilde sizinle birlikte yapalım. Şimdi makine burada bu noktaları işaretleyin diyor bize. Hemen hızlı bir şekilde yapıyoruz bunları. Tabii ben şimdi artık ezberlediğim için bakmıyorum bile. Evet, işaretlememiz bitti. Şimdi beraber değerlendirme yapacağız. Değerlendirme kısmında öncelikle hastanın simetrisine bakıyoruz. Yani ben buradaki sıralama uyuyorum genel olarak bir şeyi gözden kaçırmamak için. Şimdi simetri kısmında şöyle bir şey vardır. İnsanların yüzleri birbirlerinden farklıdır. Yani şöyle söyleyeyim, daha doğrusu yüzün sağıyla solu arasında farklılık vardır. Şimdi genel olarak sağ taraf geniştir ve sol taraf birazcık daha küçüktür. Bu burnun da aynı şekilde yansımasına sebep olmuştur. Yani burnun sağ tarafıyla sol tarafı asla eşit değildir. Küçük küçük farklılıklar vardır. Bu farklılıklar insanlar normalde başkası bakarken fark etmezsiniz ama fotoğraflarda veya özel bir şey yapacağınız zaman biyometrik çekimlerde falan onu ayırt edebilirsiniz. Bu görüntü hastayı çektiğimiz görüntü, gerçek hali.
Bu görüntü hastanın sağ tarafla sağ taraf arasındaki ayna görüntüsü. Aslında bazen ben hastalara kolaylık olsun diye şey gösteriyorum. Mesela bakın sağında bir ben var. Bu ben şimdi solda da var. Böylece burun sağ taraf sağ taraf birine benzeseydi nasıl bir görüntü olacaktı? Sol taraf sol tarafa benzeseydi nasıl bir görüntü olacaktı? Bunu görebiliyoruz. Burada tabii hastanın genel olarak yüzü de değişiyor. Şimdi sol çenesi birazcık daha küçük olduğu için daha ince üçgenimsi geliyor. Bu çene bakın daha geniş kare gibi geliyor. Bu tabii bu farklılıkları net olarak önceden fark etmediği için biz verebiliyoruz. Şimdi diyelim ki burnu sağ kanat daha geniş olduğu için burası daha geniş gözüküyor. Sol kanat daha ince olduğu için birbirine yakın fakat bu sefer ucu birazcık kalın gözüküyor. İşte biz bu bütün değerlendirmeleri yaptıktan sonra hangi taraftan ne kadar küçülteceğimizi, hangi taraftan ne kadar büyüteceğimizi görebiliyoruz. Bu sadece burun değil, yüzün özelliklerini de verdiği için yatay oranlar, dikey oranlar dediğimiz kısımlar var. Bizim için dikey oranlarda önemli olan kriterlerden biri de bakın şu göz hizası var. Göz hizasından aşağı doğru kanatları çok açılıyorsa ameliyattan sonra genelde bu kanatlara biraz daraltma yapıyoruz. İlla yapacağız diye bir şey yok. Çünkü bunu kanatları daraltmak da bazen nefes problemlerine sebep oluyor. Onun için dikkatli olmak lazım. Onun dışında uç projeksiyonu. Mesela bu hastanın normalde 0.60 gibi bir oran istiyoruz. 60-61 gibi bir oran istiyoruz. Bu hastanın işte uç kısmı birazcık yüksekte. Onu bize söylüyor. Onu indireceğiz ameliyatta. Önceden hemen fikir edinebiliyoruz. İşte burun kalkıklık açısı 103 derece. Erkeklerde genelde 95, 90, 100 arası gibi bir şey istiyoruz. Yani çok fazla kalkık istemiyoruz. Kadınlarınki genelde 95-110 derece arası oluyor. Bunun dışında bu açısı var burada. Genelde bu 140-145 derece gibi bir şey istiyoruz ama tabii bu her insanda farklılık gösteriyor. Şimdi bu hastamız Brezilya kökenli. Onun için kendi etnisitesine uygun bir anatomisi var. Yani bu açılar illa her bireyde böyle böyle olmalı diye bir şey yok yani. Hani önemli olan bireyin kendi özgün bütünlüğünü bozmadan daha böyle yumuşak bir hale getirmektir. Yani bu hastamızın istediği de oydu. Özellikle burnunun sırt kısmından şikayetçiydi. Uç sapması dediğimiz bir kısım var. Burada burnun işte yaklaşık olarak bir derece hafif sağa yatık olduğunu gösteriyor. O da bir değerlendirme. Ameliyattan sonra bazı hastalar burnunda eğrilik yoktu, şimdi eğrilik oldu falan diyorlar. Çünkü makine net bir şekilde gösteriyor onu. Bu sıkıntının daha önceden de olduğunun göstergesi. Şimdi burada sistem bize kök kısmı ile uç kısmı arasında ortalama 3 mm bir yükseklik olduğunu gösteriyor. Yani bu ne demek?
Ben ameliyat esnasında maksimum 3 mm almalıyım ki bu hastanın ileride bir nefes problemi olmasın veya düzelme kısmından dümdüz şeyi olsun. Ya ben 3 milimetrenin üstünde de alsam veya altında da alsam yine nefes problemi olabilir ve olmayabilir. Çünkü nefes çok karmaşık bir işlem gerektiriyor. İyi bir nefes özellikle. Ki bireyin alerji durumundan tutun da başka hastalıklara bir sürü problem de nefes almamaya neden olabilir. Onun dışında şimdi beraber biz sizinle bir simülasyon yapalım. Burada kolaylık olsun diye her bir bölgenin ne kadar alacağını, daralacağını göstermiş. Fakat biz kolaylık olsun diye kendim yapıyorum ben genelde. Çünkü her bir hekimin de kendine göre bir estetik zevki var. Kimi kalkık burunları sever, kimi doğal burunları sever. Yani onun için ben makineye değil de birazcık da kendi zevkime güveniyorum. Açıkçası şöyle, şimdi buradan buraya indirdik. Burun sırtı, yani bu olabileceği bu. Bundan daha fazlasını indirmek kolay değil. Ameliyatta da kolay olmuyor. Yani burada çizgi film gibi o bir an önce indirdik, öyle değil yani bu işler. Çünkü bunu siz indirdiğiniz zaman hani kıkırdakla kemiğe şekil verebiliyoruz biz. Hekimlerin genel yapabildikleri bu. Bunun dışında cildin o bölgeye adapte olmasını bekliyorsun. Şimdi kalın ciltli bir bireyde şekil verdin. Nasıl cilt hemen adapte olacak? Çok zor bir şey. Yani şunu demek istiyorum. Bakın bunu bu bir cisim, bu cismi ben buraya koydum. Bir tane tül perde koyayım buraya. Bu bütün bu hatları, bu yuvarlak kısımları rahatlıkla hissedersiniz. Ama bir tane battaniye atsam buraya, burada bir kabarıklık hissedersiniz sadece. Yani bu cismin genel olarak hatlarını anlayamazsınız yani. Onun için bu tür hastalarda burun sırtını çok indirmek istemiyoruz. Çünkü bunu indirdikten sonra bu mesafe uzayacak, burun ucu birazcık düşer. O olmasın diye biz burnun bu kısmını tam yan bir yapayım. Burnun bu kısmını birazcık yukarı kaldıracağız. Ya bence bu son derece yandan bakıldığında makul bir burun. Çok da sivri de olmadı. Hedef de bu. Burada bu kanatı uzun. Bazı bireylerin çok ince geliyor. Çok rahat ediyorlar hastalar. Biz de rahat ediyoruz hekim olarak. O zaman küçük kibar bir burun yaratma şansımız oluyor. Ama her zaman öyle değil. Şimdi bir de önden bakalım. Önden biraz daraltma yapacağız. Şimdi burada makinenin verilerini kullanalım. Bu şu anki halini gösteriyor. Bu topçuğu ben aşağı indirdiğimde şurada bakın görüntü nasıl inceliyor. Tabi dediğim gibi yine nefes bozulmasın diye yaklaşık olarak 1-2 mm indireceğiz. Çok fazla değil. Üstten de yine indiriyoruz yavaşça. Aşağı doğru burnu inceltmeye çalışıyorum. Bu veriler burun ucuna doğru geldim. Şimdi kanatlarına doğru biraz inceltiyor.
Genellikle kıkırdakları birbirine yanaştırdığın zaman bu bölgede yanaşır. Eğer nefes alma içerisinde dediğimiz baloncukları, eğrilikleri çok fazlaysa ben genelde kanat küçültmeme taraftarıyım. Biz bu hastayla o planlamamızı yaparken onu da konuştuk. Yani kanatlarını küçültmeden, yani bu yan kısıtlarını, etnik yapısını bozmadan daha kibar bir burun elde etmeye çalışacağız. Onun için dediğim gibi kanatlarına dokunmadan biraz burun ucunun şu kısmı birbirine yanaşması lazım. Tabii Vectra onu getiremiyor ama şu gördüğünüz iki parlak nokta var ya, normalde birbirine daha yakın olur. Biz onu şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Yine şu gözünün iç kısmını makine çok iyi vermemiş ama birazcık daha yapalım. Şu kısmı birazcık daha yakınlaştıralım. Bu. Daha fazlası bu hastada gerçekçi bir beklenti olmaz. Yani tamam biz elimizle götürürüz, getirir, küçültürüz ama kabaca hedefimiz bu. Bu hastadaki. Gördüğünüz gibi daha dik bir burun. Biraz burun ucundaki bombeliği almışız, daha hafif sivrimsi bir hale gelmiş. Tabii sipsivri de olmaz. Zaten cildi çok kalın. Bunu her açıdan değerlendirebiliyoruz. Yukarıdan nasıl geniş bir burunken daha böyle sivri bir burun haline gelebildiğini net olarak görebiliyoruz. Onun dışında benim en sevdiğim görüntülerden biri heykel görüntüsüdür. Çünkü bir önceki görüntü bilgisayar o eski gölgelenmeleri atamıyor. Fakat onun için net olarak vuramıyor. Yine kalın gibi gözükebilir. Fakat burada burnun ne kadar dikleştiğini, ne kadar kemerin alındığını, yandan alttan öyle bir şekilde heykelini yüzde olan orantısını net bir şekilde algılayabiliyorum. Ve buradaki gölgelenmeler, bakın şurada kırmızı sarı noktalar var. Onlar bize şunu demek istiyor. Ya burnun yanları ortalama 2 mm küçülecek. Burun ucu sabit kalsın. Hatta gerekiyorsa birazcık yukarı doğru kaldırdığımız için 0,4 mm muhtemelen yukarı çıkacak. Ve şu iç kısımları da birazcık daha inceleyecek. Böylece daha yumuşak, daha estetik bir görüntü elde edebileceğiz. Tabii yine simülasyonda değerlendirirken hastalara bunun tahmini bir görüntü olduğunu, ameliyatta her şeyin değişebileceğini vurguluyoruz. Yani sonuçta bu bir simülasyon. Burada bizim için önemli olan hastanın neyi istemediğini söylemesi daha önemli. Bazı hastalar çünkü diyor ki örneğin burnum düz olsun diyor. Düz bir burun simülasyonu ettiğimiz zaman çok düz oldu diyorlar. Yani çünkü bireyin kafasındaki burun tipiyle hekimin kafasındaki burun tipi aynı olmayabilir. O nedenle ortak dil açısından bu tür simülasyon programları kullanmak bazen faydalı olabilir. Onun dışında her şey iyi gözüküyor. Ameliyat sonucunu da görüntüsünü, yan profil görüntüsünü videonun ardından görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.